Dünya Bankası'nın bir kuruluşu olan, bu arada Dünya Bankası bir şemsiye kuruluş. Altında beş kurum var. Bunlardan bir tanesi, e, Uluslararası İmar ve Kalkınma Bankası yani. E, en, en önemlisi o aslında. Bize en yakın. Çünkü biz, e, bin dokuz yüz yetmişten beri kredi alıyoruz Dünya Bankası'ndan bu konuda. Kamu kurumları itibariyle. İşte ne var? Hazine ve Maliye Bakanlığı alıyor. Ee, ne, ne alıyor? Ee, yani bütün bakanlıklar alıyor. Orman Genel Müdürlüğü alıyor mesela. Ee, uzaktan eğitime geçtiğimizde Covid on dokuz sebebiyle hem uzaktan eğitim için Milli Bakan, Milli Eğitim Bakanlığı çok aldı. Burada hepsinin tutarı var bu arada çıkarttığım, e, tabloda. E, bunun dışında şeyler var, e, Artunç Bey. E, Sağlık Bakanlığı'nın aldıkları var. Yok işte deprem riski olarak yani iki bin ondan sonra listeledim ama bu liste bin dokuz yüz yetmişe kadar uzuyor. Hatta bin dokuz yüz
Yani biz Dünya Bankası'ndan yeni bir şeymiş gibi kredi almıyoruz. Sürekli kredi alıyoruz.
Hayır.
Bu yeni kredi de onlardan bir yenisi diyelim.
E, tabii. Bu da, bu da projeler, dört beş tane proje var bu alanda. Ta geçen sene, e, Temmuz'da başvurulan projeler bunlar. Dünya Bankası'nın işte Uluslararası İmar ve, e, Kalkınma Bankası'na yapılan başvuru.
E B R D.
Aynen öyle. E, dolayısıyla o beş projenin, e, sonucunda, e, ortaya çıkanlar, bir de tabii ki sadece, e, İ B R D vermiyor. İşte Uluslararası Kalkınma Birliği var. Bir şemsiye kuruluştu o. Uluslararası Finans Kurumu var. O da veriyor. Bu arada
I I F var, I F C var.
tabii tabii toplam beş kurum var burada. Türkiye hepsine üye. Ee, bu arada tabii ki Uluslararası Finans Kurumu özel sektöre kredi veriyor. Bakın ne vermiş en son? Ee, yine yeşil enerjiyi destekleyecek şekilde Antalya Havalimanı'na, e, ne vermiş? bir nokta dokuz milyar euroluk bir proje karşılığı para vermiş. Yani bunu elde tutuyor. Şu anda altmış iki buçuk milyon eurosunu serbest bırakmış. Bakın Antalya T A V Havalimanı için vermiş.
Evet.
Türkiye'de, e, yine çok yeni dört Nisan iki bin yirmi dörtte yine Dünya Bankası şemsiyesinde Uluslararası Finans Kurumu Türkiye'de elektrikli araç üretilsin ve ihraç edilsin diye Karsan, bildiğimiz firma yani, Karsan'a vermiş, e, bir kaynak.
Evet.
O da işte yaklaşık, e, altı yüz milyar milyon euro civarında. Bir yazılım var İKAS diye. yirmi milyar dolarlık bir kaynak veriyor mesela.
Hı hı.
Çünkü Türkiye dijitalleşsin bu konuda. Yazılımda da aynı şekilde bu başarıyı sağlasın diye.
Evet.
Sanko Holding'in aldığı var. Yani, e, dört koldan zaten bu projeler ilerliyor. E, üniversitelerinde vardır. Bütün üniversiteler bir şey önerir rahatlıkla, e, bir alanda çalışmayı Dünya Bankası'na başvurur. Aynı şekilde kaynak temin eder. E, yani yeni bir şey değil. Önemli olan hangi alanda biz proje hazırlayabiliyoruz ve denetlenmeyi kabul ediyor muyuz? Çünkü bu proje ve program kredilerinin hepsi denetlenir. Aşama aşama serbest bırakılır zaten dilimler.
Evet.
Yani toplam tutar on sekiz milyar dolar olmakla beraber şu son Dünya Bankası'nın, e, yeşil enerjiyle ve emisyonlarla ilgili bu projesinde on sekiz milyar dolar olmakla beraber beş yıl içerisinde o para serbest bırakılacaktır. Vadesi var. beş yıl itibariyle, e, onu da ifade edeyim.
Ha.
E, ama bu piyasaya girdi döviz, e, kur düşecek anlamına kesinlikle gelmiyor. Dediğim gibi burada hep anlattığım kurumların gerek I F C işte özel sektöre verir, I B R D nereye verir, kamuya verir. Bunların bütçelerine giriyor.
Evet. Ee, Türkiye sonuç olarak verimli işleyen kurumlarıyla ya da şirketleriyle yurt dışından ucuz, daha mantıklı vadelerde ve şarta bağlı krediler yıllardır kullanıyor.
Hı hı.
Yani uluslararası kapitalist sistemin Avrupa ve Amerika'nın global büyümede uygun gördüğü trendlerin içerisinde iş dünyasıyla yer alıyor.
Evet, evet. Tabii ki.
Siyaset, popülizm uğruna biz I M F hastası değiliz ama I M F'ye mecbur olduğumuzu bile bile sırf siyaseten I M F ile anlaşmayacağım diyerek zaten kendisine bir şekilde verilen şartlı kredileri kabul ederken I M F kaynağını kabul etmeyip dünyadan ciddi ciddi borçlanıp, varlık fonuyla ayrı borçlanıp, hazinesiyle ayrı borçlanıp bunları da çarçur etmekten vazgeçsin. I M F kredisi öcü kredisi değil. Kilo vermek istiyorsanız hem diyetisyene gideceksiniz hem de, e, spor merkezine gideceksiniz. Kendi başınıza yapamıyorsunuz belli ki diye ben özetlemek istiyorum.
Hemen.
Bilmiyorum doğru ifade edebildim mi Binhan Hocam?
Evet. Evet, tabii doğru. I M F'le niye beraber konuşuyoruz biz Dünya Bankası'nı? Çünkü bunlar I M F ikizleri. Literatürde böyle geçer.
Bravo.
Hem I M F hem Dünya Bankası.
Evet.
Neden? bin dokuz yüz kırk dört yılında Bretton Woods Anlaşması imzalanıyor. Biliyorsunuz yani artık Amerika'nın ve doların hakimiyeti ilan ediliyor. Biz de, e, Hemen arkasından hani bir yıl içerisinde kurulan bu I M F ve Dünya Bankası kuruluşlar aynı dönem, e, aynı anlaşma sonucunda kuruluyor. Biz de hemen üye oluyoruz. Üye olan bir ülkeyiz.
Aynen.
Dolayısıyla yani iş zaten o zaman bitmiş. bin dokuz yüz kırk altı kırk yedide zaten Türkiye e, yüzünü batıya dönmüş. Ha, ondan önce neredeydi? Söyleyeyim. E, Doğu blokundaydı. Yani Türkiye.
Evet.
E, bütün ki ya, Cumhuriyet dönemindeki kitlerin finansmanından tutun dış borç alımına kadar Sovyet Sosyalist Cumhuriyetler Birliği o dönemki adı. Hep borç alıyordu ama e, yüzünü batıya döndükten sonra mesela ne vardır? Truman Doktrini ve arkasından verilen Marshall yardımları vardır. Hatta ilginçtir <laughs> o, o dönem Yunanistan'la karşı karşıya bırakıldığımız bir şeydir o yardımlarda. Yani Yunanistan da iyi katı, e, atılım yapıyor ekonomisi Türkiye'de. Hangisine verelim? Güzel proje hazırlamışız biz o zaman. O yardımlardan alabilmek için. Yani adı yardım aslında borç bu arada. Hani iş zaten o zaman bitiyor. Bence şu anda I M F'de Dünya Bankası ile tartışmak yerine biz neden üye olduk? O dönem neyden vazgeçtik de üye olduk? Ona bir bakmak gerekiyor. Kapitalist sistemin, işte orada çok güzel söylediğiniz kapitalist sistemin işleyişinin içerisindeki bu kurumların her birine ama sonra Dünya Bankası şemsiyesi altındaki diğer o kurumlara, yani Uluslararası Finans Kurumu'ndan e, çok taraflı yatırım anlaşması garantisine kadar hepsine e, bin dokuz yüz seksenlerde zaten biz üyeliğimizi tamamladık. Hani bunda ne, ne sorun var? Yani o zaman almayalım I M F'ten kredi. Niye bin dokuz yüz elli sekizden beri on sekiz on dokuz tane anlaşma yaptık bir de böyle bir şey var. Ve her biri de aynı reçete, I M F'in reçetede her biri de aynı, bir yenilik de yok yani. Hep
Evet.
e, maliye politikasını sıkılaştıracaksınız. Ve o zaman kamu iktisadi teşebbüsleri vardı. Onların fiyatlarını arttırınca, ürünlerin fiyatlarını arttırınca bu zam anlamına gelirdi. Dolayısıyla bu da sıkılaştırırdı. İşte yatırım projelerini sonlandıracaksınız, devletin yatırım projelerini. Ücretleri donduracaksınız. Ondan sonra hep böyle ama karşılığında size finansal kaynak sağlıyor.
Evet.
Ee, işte bugün oradan alalım mı, buradan alalım mı? Ne kadar cazip kılalım Türk lirasını ve yabancı sermaye gelsin diye uzun uzun üzerinde düşünülerek e, bir politika oluşturulmaya çalışılıyor. E, bu şekilde döviz girişi sağlansın diye. E, bunu işte siz bu programı uygulayın diyen I M F size önden bunu veriyor.
Evet.
Gibi. Yani hepsi finansman ihtiyacı. Yani Başa tutturduğumuz e, gönderi ya da sabitlediğimiz gönderi işte o finansman ihtiyacı Artunç Bey.
Peki. Profesör Doktor Binhan Elif Yılmaz efendim çok teşekkür ediyorum verdiğiniz değerli bilgiler için. Tekrar size sağlıklı, mutlu, huzurlu bir bayram ve hafta sonu tatili diliyorum. Görüşmek üzere. İyi bakın kendinize.
Çok teşekkürler. Çok sağ olun.
Sağ olun.